Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Skyblock'te neler yapacağız, neler yapacağız bilmiyoruz. Ay, Skyblock mu? Ne diyorum ben ya? Hemen burada sizlere şey göstereceğim. Evimi diyeceğim. Yani şey göstereceğim. Köyde yaptığım okulu göstereceğim. Okul zamanı oynayacağız. Videolarını çekeceğim. Ama o 2 ay sonra falan gelecek. Okula iyice şeyler yapacağız. Arkadaşlar. İnşallah yapacağız bunları. O dur, yanlış yaptım. Bu işte bu okulun futbol sahası. Şurada çizgileri var. Çıkar. Şey, böyle. Burada atım var. Burası benim evim. İşte yeni çit falan gelmiş. Çok iyi. Yeni koltuk falan. Çok iyi arkadaşlar. Yani çok güzel. İşte ben burası böyle değildi zaten. Burada kapı vardı bahçeye çıkması için. Orayı kapattım. İşte burada bak mutfak. Orada fırlatıcı var. Evet, pistona böyle bastım mı fırlatıcı size et ediyor. Bakın et geldi. Tavuk geldi. Evet böyle. Sonra içinde ben doldurayım bunları. Böyle. Arkadaşlar. Güzel bir Minecraft 15.0'da araştıralım bakalım neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar çok şey gelmemiş. İşte burası aynı bir şekilde. Sadece şu blok var zaten. Şu merdiven, bir de şunun çiti gelmiş işte. Bir de arkadaşlar işte böyle aynısı. Bir sıkıntı şey yok. Ama burada hayvan at gelmiş, eşek gelmiş. Eşek isim koyuyorsun. Ata pardon, ata isim koyuyorsun. İşte üstüne giydiriyorsun böyle falan. Şey gelmiş, piston gelmiş. Bu piston da çok iyi bir şey. Bu pistonu ben çok istiyordum burada. Şunu ne bilmiyorum. Bunu hala hiçbir fikrim yok. Şimdi buradan hemen biz zıbaralım. Arkadaşlar şey yapmam lazım. Oyunun sesini açalım. Çok açmayalım aslında. Kısalım biraz. Ha. Böyle iyi. Arkadaşlar görebiliyorum şöyle diyeyim. Çok iyi bir oyun. Bir dakika, şu atın ismini konuşalım. Atın ismini konuşalım. Şöyle. Ya bakayım. Gelsen oğlum. Ne ne?
Oğlum sana nasıl isim koyuluyor lan? Ana isim koyamıyorum lan ben. Ana. Neyse. Şimdi okula buradan giriş. Okul bayağı bir büyük. <coughs> Vlog gelecek arkadaşlar ama Ramazan bittikten sonra vlogumuz gelecek. Çünkü neden? Ramazan neden bitsin vlog gelecek arkadaşlar? Çünkü ben vlogda falan işte cips falan yedirmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber video çekmek istiyorum. Muhteşem vloglarım olsun. Ama işte Ramazan'da oruç tutanlar falan oluyor. O yüzden günah. Yani bana göre günah. Öyle yapmak istemiyorum. Mikrofona tam sesim gitmiyor arkadaşlar. Onu ayarlamak lazım. Şimdi. C diyorum. Burada okul yapacaktım, olmadı. Yapamadım okulu arkadaşlar. Ben de burayı yapayım dedim böyle bir tane. Çok güzel oldu okul. <clears throat> Şimdi bahçesini yapacağız bunun. Sizlerle beraber şimdi bahçesine başlayalım. Buraları falan hep düz yapacağız. Çok güzel olacak. Buradan duvarımızı çitimizi alalım. Ben oralar önemli değil. Şöyle. Şöyle. Ben okulun güvenliğini istiyorum şu an. Bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. <clears throat> DK DG Efe Şentürk arkadaşlar. Zaten başka kanal yok. Hemen bulursunuz. Ona abone olmayı unutmayın. Videoları çok iyi. Çok izleniyor videoları. Şu an yeni başladığı için video çekmeye. Bir ay çekemedim zaten. Hiç çaktığı için yani abonesi çok yok. 2 abonesi mi ne var? Yani onun benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim kanalım daha güzel videolar daha gelecek. Sizlere araştırma yapacağım şu an. Şey gelecek. WWE'ye bakıyorum. WWE çekmeye başlayabilirim arkadaşlar. Çünkü WWE mobile yükleniyor. Ama ben yükleyemedim. Onları araştıracağız. Pardon. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmam gerekti. Şöyle. Şöyle.
Şöyle. Okul bahçesi bayağı bir küçük ama iyi. Zaten okulun futbol sahası var. Ama ben buradan kaçacaklarını yapacağım için şöyle şuradan böyle kapatacağım. Devam edeceğiz şöyle. Zaten böyle. Arkadaşlar canlı yayına da bakıyorum. Canlı yayına bakıyorum, mobile canlı yayına. Onları da yapabilirim. Arkadaşlar videoyu yine devam ediyoruz arkadaşlar. Okulun bahçesini yapacağız. Bir dakika. Onu sonra yaparız. Bunu ben video çekmeden de tamamlayabilirim. Ama like gelirse videoda yapacağım. Videoda yapacağım bunları. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ya. Bayağı like gelmiyor. Evet, okul bahçesi bitti. Şimdi oradan sınıftan geçiş yaparız. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Okul zamanı videosu gelecek 2 ay sonra falan. Arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Bu videoda işte böyle size okulun bahçesini falan yaptırdım. Yaptık beraber. Sizlerle beraber oldum her zaman. Her zaman her yerde sizlerle olmak isterim. Oluvum gezisinde sizlerle olacağım. Oluvum'a gidersem, bakın gidersem tabii ki de video çekmeyi unutmayacağım. Sizlerle unutmayacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, kanalıma paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.